Hepinize
Merhaba.
Arkadaşlar.
bugün ne yapıyoruz derseniz, bugün uzun aradan sonra yine Fatih ve önceki videolardan tanıdığınız takipçim Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Fatih.
Hoş buldum.
Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Söyleyin.
Kupa kasıyoruz.
Evet arkadaşlar, kupa kasacağız ve arkadaşlar biliyorsunuz bugün yarışma bitti ve biz şimdi yarışmada bugün veya dün kaz yani açtığımız kostümlerden bir tane göstereceğiz.
Herkes her
Hemen o zaman biz gösterip gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana bu ne zaman çıktı derseniz sabah ilk star hediyesinden Fatih bu yarışmadan çıktı. Bu da e, işte takipçimiz Eren'e daha dün çıkmıştı. Ama evet biz şimdi bunları seçmeyeceğiz. O zaman biz diğer, diğer karakterlerimize dönelim ve ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar maça başladık. Gördüğünüz gibi rakiplerimiz bu. O G, Paco, Kuro, yok ben Emirhan Kuri.
Tamam.
Neyse. Evet. Şekil rozetlerimizi de atıyoruz. Neyse. Oo, adamlar oy. Biz hepimiz uzakçı seçtik. Oha. Uy.
Uy, tamam.
Aa, uy. <laughs>
Helal.
Üçünü de ben aldım. Evet arkadaşlar sizce hadi.
E
Pi pi pi. Evet oraya şimdi Lili vuracak. İşte pardon. Neydi ya? Arkadaş.
Piper'ı e, abi Piper'ın canı çok az.
Bu arada arkadaşlar bu yeni gelen karakter Juju ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Söylüyorum, Juju hiç iyi bir karakter değil ama o veledi. Allah'ım.
Velet no yardımcısı.
Yok ben herkese ben onu <gasps>
Ay çok kötü oldu. Ben bela alayım derken şu geldi.
Evet arkadaşlar ben üstün pro zekalarımı kullanacağım. Hı hı.
Tamam öldü. Baba boy.
Evet arkadaşlar maalesef.
Hadi ya.
Evet birimiz Piper'ız. Birimiz Rico. Birimiz Colt.
Çok iyi şu.
Müthiş üçlü değiliz. Adamın.
Abi ben tek yiyeceğim, bu ne ya? Piper çok fena vuruyor. Eren iki tane vurdu mu ölürsün.
Evet derken hayır. Abi bunun canı çok azalabilirse. Aha geldi.
<laughs> Git. Git.
Piper hep ortaya deneyecek. Atlıya tutarsa. <coughs> Aha.
Allah o ne ara geldi oradan ya. Abi imkansız.
Eren hiç konuşmuyor. Evet ve hayır.
Çok kötü oldu.
Maalesef ilk maçımızı kaybediyoruz arkadaşlar. Görüşlerinizi alayım.
Bence bence harita
Bizde bence bir sıkıntı yoktu da karşı çok güçlüydü.
Evet arkadaşlar, o zaman harita değişikliğine gidiyoruz.
değişikliği yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, geldik. <laughs> Evet, Icardi, K D S Hayra,
Çelik.
Çelik ve Clancy. Evet arkadaşlar, rakiplerimiz bunlar. Umarım yüzümüz mutlu bir şekilde ayrılırız. Hmm, o zaman hadi Fatih, top sende.
Bir canım var her türlü.
Arkaya döndüm ben. Dur.
Neyse bana at, bana at, bana at, bana at.
Attım.
At. Hı.
İşte bu. İlk gol Azrail'den <laughs> geliyor. Bu arada arkadaşlar Azrail yani Eren arkadaşlar daha geçen sene Brawl Pass açtı. Bir hayırlı olsunu alır değil mi?
Evet.
Sanki ilk defa videoya çıkıyorsunuz. Konuşsanıza kardeşim.
Arkadaşlar şu anda maça odaklandım, o yüzden konuşmuyorum.
Fatih.
Attın Fatih.
Of. Abi bu ne ya?
Şimdi Fatih de gol be!
Helal, çok iyisiniz.
Strong attı.
Evet, iyi maçtı.
Tek ismimi kullanan benim bu arada.
Bence tekrar.
Evet, tekrar veriyoruz, vereceğiz arkadaşlar.
Aynen tekrar.
O zaman diğer maçta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sadece bir saniye beklediniz. Oo, of karşı Grabs, Rxi, Mırjan.
Evet arkadaşlar, çok değişik isimli karakterler geldi.
Yani.
Ah.
<laughs>
Arkadaşlar Bazı öldürdü. Attınız o golü.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, mükemmeliz.
İşte bu kadar.
Tipay tipay çipay çipay.
Yani golün atmasını sağlayan da benim.
Aynen aynen. Ne yaptın?
Ee, ben dondurmasaydım görürdüm ben size.
Evet.
Gel bana.
He, orada kaç kişi var size sana göre.
Top sende mi ki?
Uy oldum ve evet arkadaşlar bakın, siz bir canla bir canla ölenler ayağa kalksın. Fatih bir canla gol atıyor. Neyse, tekrar mı verelim yine?
Evet.
Evet. Tekrar veririz. Evet, Azrail kardeşim. Bir sonraki maça bir saniye sonra görüşürüz. Arkadaşlar yine dediğim gibi bir saniye bekliyoruz. Oo.
Arkadaşlar
Ita, Juan, Sasu.
Arkadaşlar Frank bize sıkıntı yaratacaktır. O yüzden hemen ilk önce hemen Sandy'yi aldım. Hadi.
Aha Sandy.
Sen benim meleği.
Sandy kesinlikle. Ah, beni tutma. O donduran çocuk var ya, onun ona aferin. <laughs>
Güzel.
Şimdi Fatih bir canlı, ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Geleceğim.
yedi yüz doksan bir.
Evet. Siz sakın benim gibi yapmayın. Siz arkadaşlarım.
Uy, helal Eren.
Evet Eren Baba Piro.
Uf. Eren çok iyi bu arada. Alır mısın o Frank'i?
Arkadaşlar bu arada e, bu maçın bugünün sorusu da şey olsun. Uy! Ultisini harcattı. Bu maçın sorusu, bu bu videonun konusu da sizce bugün hani modlar oynayacağız. Sizce bu modlarda en iyi kim oynadı? Bence Knockout'ta ben oynadım en iyi. Savaş topunda. Şu anlık oynayacağız daha ama şu an baktığımızda Eren gibi gözüküyor. La oğlum o ne biçim ulti. İblisler geliyor.
Evet arkadaşlar sanırım gol yiyeceğiz.
Sanmana gerek yok. Hadi.
Ne zaman?
Abi iki tane melek var ya.
Evet öldü.
Abi ben şu melekleri keseceğim.
Ben melekleri keseceğim.
Hiper şarjlı ulti atacak.
Beni çekemez.
İşte bu kadar. Tara'nın canı çok az, iyileşiyor. Geldi Sandy. Aldın onu.
Aa! Oy!
Sandy bana oynuyor şu anda.
Arkadaş.
Sen de sana oynuyor.
Evet. İşte böyle ölürsün kardeşim.
Anneciğim.
Bana.
İşte böyle ölürsün.
Uy! Gelin bana, çok iyisiniz.
İşte bu kadar, maç bitti.
Canım bir. Gol.
Ve gol be.
İşte bu kadar. Maçın oyuncusu belli.
<laughs>
Tamam kardeşim.
Ya hadi ya. Arkadaşlar şimdi izleyin ben nasıl Cristiano Ronaldo Junior oluyorum, iyi izleyin.
Arkadaşlar tamam, maç bitti.
Bitti.
Arkadaşlar ben Cristiano Ronaldo Junior, bunlar da e, Emegara ile Samat da.
Bu kadar basitti.
Neyse tekrar veriyoruz sonra da evet bir saniye sonra <laughs> görüşürüz. Evet arkadaşlar sadece bir saniye yine beklediniz.
Evet arkadaşlar karşıda yine Frank var.
Yani, oy!
Karşıda yine Frank var ama
Nev
Çok kötü oldu.
Mortis de var arkadaşlar.
New Ginger Orak
Arkadaşlar benim e, ecelim geldi karşıya. E, abi mükemmel.
Ecelin.
Aldım onu, öldü.
Uf. Frank yani hangi akılla?
Of! Mortis'i de aldım. Frank'i de aldım, işte bu kadar.
Helalsiniz.
Ve golü de atıyoruz.
İşte bu kadar.
Mükemmel bir şekilde. Bu arada arkadaşlar bu oynayacağımız son maç olduğunu da söylemem lazımdı. Oo Eren ne yapıyor? Baba piroluk yapıyor. Şimdi Yutu oo Eren onu da aldı.
İşte bu kadar.
Şimdi
Ağlarsınız böyle.
Oha.
of.
Abi ben atayım.
Frank kendini bir şey zannetti ve Fatih gol kesin. Fatih şey.
Ya ben emeğimle attım ya, emeğimle.
O <laughs> maçın oyuncusu ben oldum.
Sıfır kişi öldürerek emeğimle.
Nasıl sen yıldız oyuncusun?
O zaman bir yere çıkalım. Evet kaç kupa aldığımızı da görün. otuz sekiz kupa arkadaşlar, siz otuz sekiz kupa kazanı gördünüz mü? Daha fazla.
Arkadaşlar bu arada
E.
e, <laughs> e, bir maç daha oynar mıyız?
Arkadaşlar maalesef olmuyor. Ama eğer bu videoya dört like gelirse <laughs> beraber oynama şansımız var. O zaman neyse arkadaşlar görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.